Hortum, dolu ve fırtına İzmir'in Çeşme ilçesini kabusu yaşattı. Çatılar uçtu, tekneler alabora oldu. on altısı işçi, on sekiz kişi yaralandı. Urla'da da dolu seraları delik deşik etti. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde ise iki afet kol kolaydı.
Size burada yaşananları anlatamam. Aklınız hayaliniz durur.
elli sene kazandığımı elli saniyede aldı gitti.
Çatılar uçtu, araçlar ters döndü, tekneler alabora oldu. Hortum ve dolu ortalığı yıktı geçti. on altısı işçi, on sekiz kişiyi hastanelik etti.
Bir anda on on beş saniye içinde fırtına patladı.
Arabalar sular altında kaldı.
İzmir'in Çeşme ilçesinde önce yağmur başladı, dakikalar sonra ceviz büyüklüğünde dolu yağdı. Hemen ardından Alaçatı limanında hortum çıktı. Sahilden kıyıya ilerledi, etkisini arttırdı, önüne ne çıktıysa aldı savurdu. Kıyıdaki tekneler, lüks yatlar alabora oldu. Elektrik direkleri devrildi, ağaçlar kökünden koptu. Onlarca araç metrelerce yükseğe savrulup yere çakıldı.
Otoparktaki tüm araçları kaldırıp yerden yere vuruyor. Hepsi pert durumda.
Öyle şiddetliydi ki inşaat şantiyesinde bir vinci işçi barınaklarının üzerine devirdi, konteynerleri uçurdu. on altı işçiyi yaraladı.
Vincimiz devrildi. Mesaisi bittikten sonra koğuşlarında yatıyordular tabii.
Camın kenarında olan arkadaşımız aşağıya düştü.
Yani uçak gelir düşer gibisinden oldu. Birden kendimi ben üçüncü koğuşta buldum zaten.
Hepimiz şoktaydık. Şu kattan aşağı düşen arkadaşlarımız oldu.
Güvenlik kameraları kayıttaydı ama onlar da sadece birkaç saniye dayanabildi. Karada da denizde de hasar büyüktü. Yaşanan tahribat gün aydınlanınca ortaya çıktı. Çatısı uçan ev ve darmaduman olan çiftlik bu haldeydi.
Malcanın yongası. elli sene kazandığımı elli saniyede aldı gitti. Abi beş yüz milyona yapamazsın bu çatıları.
Turizm cenneti adeta harabeye dönmüştü.
Uçak düştü zannettik.
Urla'da da fırtına ve dolu yüzünden seralar delik deşikti.
Görülmemiş bir afet. Bir ömür boyu böyle bir şey görülmemiş.
Balıkesir Ayvalık'ta da hem dolu hem de hortum vardı.
Çatıları uçurdu, ağaçları kökünden söktü.
Korkunç bir uğultu, bir hortum.
Tekneler kıyıya vurdu, bazıları battı. Vatandaşlar geceyi diken üstünde geçirdi.
Pataküte pataküte şey, çam devrildi.